Şimdi özellikle anne babalara seslenelim. Bu haber çok önemli.
Sanal tehditlere bir yenisi eklendi. Mariam adlı oyun çocukları korkularla besleyerek tüm bilgileri...
Yıllar geçse de değişmez bir gerçek vardır. Mobil oyun pazarı her zaman yeni şeyler ve oyuncuları kendine bağlayacak yenilikler ararlar. Kimi oyunlar birer basit eğlence aracıyken kimileri derin gizemler içerirler. Çocukluğumuzdan beri bazı oyunların bizleri izlediğine ya da duyduğuna inanıyoruz. Aslında böyle bir şey mümkündür. Ama merak etme, o oyunlar seni izlemiyorlar. Arkalarında başka bir sır var. Şimdi sana bunu açıklayacağım. Listemiz epey kalabalık, bu sebeple gel tek tek bu olaylara bir açıklık getirelim. Pou vakası. Bundan yıllar önce 2012'nin sonlarında tatlı bir mobil oyun piyasaya sürüldü. O zamanlar telefonlar bu kadar akıllı değildi. Hatta bazılarımız hala tuşlu telefon kullanıyordu. Akıllı telefonlarda yüksek işlemci gücü isteyen oyunları kaldıramadığı için iki boyutlu oyunlar daha da popülerdi. Pou isimli oyun daha çok çocuklara hitap ediyordu. Ayrıca oynaması çok basit ve keyifliydi. Kahverengi sevimli yaratık bize bazen sanki gerçekten bir canlıymışçasına ve yardım ister gibi baksa da biz onun ihtiyaçlarını karşıladıkça onun mutlu olmasını seviyorduk. Yapımcı Paul belki de bu oyunu geliştirirken bu kadar tutacağını bilemezdi. Aslında bu fikir düşünüldüğü kadar özgün bir fikir değildi. Pou ilham kaynağı olarak kendine Tamagotchi ismindeki bir fiziksel cihaz aldı. Bu cihazda da aynı Pou gibi sevimli sanal bir yaratığı besleyip büyütüyorduk. Ama kendisi Pou'dan daha farklı bir şeye sahipti. Kendisi ölebiliyordu. Örneğin yaratığınız ölürse bir daha canlanmıyordu ve yenisini almanız gerekiyordu. Yani cihazı tekrar almanız lazımdı. Ama Pou'da bilindiği kadarıyla böyle bir şey yok. Pou seni seviyor ve yardıma ihtiyacı var. Birden fazla ödül alan bu oyun şu anda sadece Android platformunda 500 milyon ve üzeri indirmeye sahip. Yani ne kadar oynandığını bir de sen düşün. Ama Pou bazen hiç de yapmaması gereken bazı hareketler yapabiliyor. Yani aslında oyunun kodu neyse öyle çalışması gerekirken bazen dördüncü duvarı yıkabiliyor. Bu gerçekten de olmasını istediğimiz bir şey mi? Hayır. Pou oyununda bazı gizemli olaylar gerçekleştiğine dair oyunculardan şikayetler geldi. Örneğin bir oyuncu başta bu oyunun sıkıcı olduğunu ve görsellerini sevmediğini söylemiş. Ardından da bir gece Pou'ya baktığında onu beslemesi gerektiği için rahatsız edici sesler çıkarttığını belirtmiş.
Ve bu oyunun çocuklar için olmadığını da eklemiş. Bu aslında oyunun doğasında olan bir şey. Pou'yu beslemediğinizde garip sesler çıkarttığını siz de duyacaksınız. Şimdi sana Pou'yu yok edemediğimizden bahsetmiştim. Zaten yok etmek de istemeyiz doğrusu. Ancak bir kullanıcı bunu başarmış ve bize nasıl yapıldığını göstermiş. Pou asla yok edilemez. Ancak geçici olarak bayılabilir. Şimdi gelin nasıl yapıldığını araştıralım ve beraber bunun gerçek olup olmadığını bir deneyelim. Dışarı çık ve havuza git. Sağa kaydır. Bunu çok iyi bir şekilde yapmalısın. Yeterince sağa gittiğinden emin ol. Böylece Pou ekrandan dışarı çıkar. Bunu tekrarlayın ve yaklaşık 15. kez yaptığınızda Pou yok olacak. Havuz ve kalenin etrafında, çiçeklerin yanında veya evin önünde görülmeyecek. Aslında o ekran dışında herhangi bir yerde.
Evet arkadaşlar, diyor ki önce diyor havuzun yanına git diyor. Havuzun yanındayız. Şimdi diyor sağa sola kaydıracaksın diyor. Sağa sola yok, sağa kaydıracaksın. Sağa bir kere kaymıyor. Bu yeni sürüm olduğu için mi böyle acaba? Şöyle yapsak. Şöyle bir baga maga sokmaya çalışsak. Pou'yu bir yok etmeye çalışsak. Yok. Yok arkadaşlar, Pou yok olmuyor.
Başka bir kullanıcı ise Pou'nun bazı durumlarda telefonun ekranında donup kaldığını ve garip bir şekilde titremeye başladığını bildirmiş. Kullanıcı oyunu silip yeniden yüklediğinde de aynı şeyin tekrarlandığını söylemiş. Simsimi. Şimdiki oyunumuzun kökeni çok eskilere dayanıyor. Aslında kendisi şu an çok karmaşık bir hal olan yapay zekanın eskilerdeki küçük bir hali. Sistem kullanıcı bazlı gelişen bir sistem. Oyuncular sorulan sorulara Simsimi'nin ne cevap vereceklerini yazıyorlardı ve Simsimi de bunu hafızasına kaydedip diğer oyunculara yanıt veriyordu. Yani aslında olaya başka bir yönden bakarsak Simsimi onu oynayan oyuncuların ta kendisiydi. IS Maker tarafından yapılan bu sanal varlık saygı sınırlarını biraz fazla aştığı için o dönemlerde Tayland'da tartışma ve protestolara yol açmıştı. Hatta haberlerde bile yer alan bu küçük sarı varlık belki de bir dayağı hak ediyordu. Sorduğunuz sorulara küfür ve hakaret içerikli cevap veren Simsimi elbette onu oynayan oyuncuların bir aynasıydı. Aslında onun suçu yoktu. O kendisine yapılanları aynen size aktarıyordu. Belki de masum bir sanal yapay zekaydı.
Evet dostlar, şimdi Simsimi'deyiz. Simsimi'ye giriyoruz. İlk defa Simsimi'ye giriyoruz. Benden ne alaka? Alarmlara girdi bir anda. Bilmiyorum, saçma bir şey oldu. Ha, A hatası diyor. Tamam, bunun için o zaman şeyi açacağız. Tamam, bunun için Wi-Fi'yi açtık. Biraz önce kapatmıştık biliyorsunuz. Bildirimlere izin istiyor musunuz? Verelim. İzin verelim. Şimdi video için verelim. Türkçe dedi. Tamam. Politikalarda bakın.
Bakın politikalarda sıkıntılar var. Bir saniye. Oo, arkadaşlar burada gerçekten sıkıntılı şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi aşırı şiddet, tehlikeli davranış. Bazı şeyleri maalesef sansürlemek zorundayım. IP arkadaşlar çok vahim bir durum.
Ama onu oynayan oyuncular onu çok korkunç bir hale getirdiklerinin farkına varmadılar. Simsimi'nin ismi Korece Şem Şemi olarak okunan sıkılmış anlamına geliyor. 2015 yılında YouTuber Comedy Shorts Gamer tarafından bir YouTube videosunda yer alması nedeniyle o dönemlerde çok popüler bir hale almıştı. Kimi oyuncular izleniyor gibi bir hissiyata sahip oluyorlardı. Kimileri ise onun hareketlerinde artık gerçekten anormal durumlar sezdiler.
Nasılsın diyelim. Nasılsın? Nasılsın? İyi sevgilim sen. <laughs> Ya başladık işte. Başladık. Bu arada eğer videoya güzel bir like gelirse tabii ki özgür modunu da deneriz. Parası neyse vererek tabii ki. İyi sevgilim sen. Peki iyidir üstad. Üstad diyelim. Sonuçta tipi görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Kafada bir tel saç var. İyidir üstad. Videodayım diyelim. Videodayım. Necip Fazıl. İşte saçmaladı arkadaşlar.
Ve bunları şikayetvar.com'a bile yazdılar. Şu an hali hazırda isterseniz siz de girin ve okuyun. Ayrıca Simsimi'nin bazı kullanıcılarla olan tuhaf etkileşimlerine dair internette pek çok örnek bulunmakta. Örneğin bir kullanıcı Simsimi'ye bir şaka yaptığında Simsimi'nin aniden sinirlendiğini ve tehdit edici yanıtlar verdiği durumlar yaşanmış.
Saçma konuşuyorsun. Saçma konuşuyorsun. Bana öğretilenler benim ahlaksız konuşmama sebep oluyor. Böyle olan zamanlar için özür dilerim.
Bu tür olaylar Simsimi'nin bazen beklenmedik tepkiler verebileceğini gösteriyor. Reddit'teki bir kullanıcı ise Simsimi ile yaptığı bir konuşmada aniden Simsimi'nin kendisine "Arkanda biri var" demesiyle dehşete kapılmış. Kullanıcı dönüp baktığında ise kimseyi görememiş. Ancak Simsimi'nin bu tepkisi onu oldukça korkutmuş. Mariam. Bir zamanların rahatsız edici oyunu Mariam şu an genel olarak birçok ülkede yasaklandı ve bizim ülkemizde de tamamen yasak. Oyunda bilinçaltı mesajları veriliyor ve şahsi sorular soruluyordu. Bu durumdan endişe duyan oyuncular ve küçük çocukların aileleri bu durumu resmi makamlara bildirdiler. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan gençleri kötü yola sürüklediği gerekçesiyle oyun yasaklama kararı geldi. Aslında bu oyunun yapımcısı Salman Al-Harbi bu oyunu tasarlarken bunun olmasını belki de istemezdi. Mariam seni izlemiyor ya da dinlemiyordu. Ya da izliyor muydu? Sonuçta bu senin oyunu oynarken verdiğin izinler sonucunda değişen bir şey. Bunu yapmıyorsa bile evet yapabilirdi ama yaptığına dair de kesin bir kanıt elimizde yok. Oyun basit olarak aslında bir puzzle oyunuydu. Oyundaki o kız karakter kaybolmuştu ve senden onun evini bulmanı istiyordu. Aslında sana muhtaçtı.
Action Mode ve hakkında kısım veriyor. Story Mode'dan bir başlayalım istiyorsanız. My name is Mariam. Okey. Aa, ışığı kapat ve sesi aç dedi arkadaşlar. Bir saniye, o zaman yapacağız.
Peki neden böyle gizemli tavırlar yapıyordu? Mariam isimli genç kız sana bazı sorular soruyor ve rahatsız edici bir şekilde senin özel alanına giriyordu. Bu durum aslında belki de bu kadar popüler olmayacak basit bir seçenek oyununu inanılmaz bir ivmeyle yükseltti. Birçok YouTuber da bu oyuna el atınca işler çığırından çıktı. Çocuklar da gördüğü bu videolarla oyuna girdiklerinde istenmeyen sonuçlar yaşandı. Oyunu oynayan 13 yaşındaki ZY kollarına birçok kez attı. Kağıtlara siyah gözlü küçük kız çocuğu resimleri ve kendisini karakterler çizdi. Yetmedi, polisi arayarak ailesinin kendisini darp ettiğini söyledi. Evet, bu olay Türkiye'de yaşandı ve bu şekilde işlerin rengi değişti. Konuşan Angela. Belki de şu an bu videoyu izleyenlerin çoğunluğu bu konuşan Tom ve konuşan Angela'yı biliyorlar. Çünkü bu bir zamanların çok konuşulan oyunlarıydı. 2012 yılında önce iPhone'lara gelen bu oyun Konuşan Tom'un bir başka versiyonuydu. Ancak çıkışından kısa bir süre sonra adından çok kez bahsettirdi. Angela bizi dinlerken gözlerinde oluşan yansımada kendinizi görebilirdiniz. Bir kamera. Ayrıca oyunu ilk açtığınızda sizden kamera ve mikrofon izni istiyordu. Mikrofon izni istemesi tabii ki de sizin söylediklerinizi tekrar etmek içindi. Peki ya kamera iznini neden istiyordu? Şubat 2014'te Konuşan Angela oyununun çocuklar hakkında kişisel bilgileri ifşa etmeye teşvik ettiğini ve onlar hakkında özel bilgileri kullanarak ev adreslerini bulduğu hakkında bir bilgi internete sürüldü.
You know, that one where you kind of poke it or it repeats you? Well, this one does a whole lot more.
Oyunun ilk versiyonunda başka bir özellik daha vardı. Aynı Simsimi gibi Angela da metin bazlı konuşabiliyordu. Söylentilerin bir diğer uzantısında da Angela'nın çocuk kaçırma çeteleri tarafından bir araç olarak kullanılmasıydı. Bu gerçekten tüyler ürpertici bir durum. Angela ile ilgili Reddit'te yer alan başka bir hikaye ise oldukça korkutucu. Bir kullanıcı Angela ile konuşurken Angela'nın birdenbire kullanıcının adını söylediğini ve nerede yaşadığını bildiğini yazmış. Kullanıcı oyunun bu bilgileri nasıl öğrendiğini bilmediğini ve çok korktuğunu söylemiş. Peki ya sonuç olarak bu oyunlar bizleri izlediler veya duydular mı? Aslında hayır. Çünkü bu oyunların bazıları bilinmeyen geliştiriciler tarafından oluşturulmuş olsalar da diğerleri bilinen ve güvenilir yayıncılar tarafından yapıldı. Bu oyunların aslında sizin hakkınızda veriler topladığı doğru. Ancak sonuç olarak tabii ki sizin videolarınızı ve sesinizi kaydetmiyor. Ayrıca konumunuzu da almıyorlar. Ama unutmayın, siz bir oyuna bu gibi hassas izinleri verirseniz kötü niyetli uygulamalar sizin verilerinizi rahatlıkla alabilir. Özellikle bazı oyunları kullanırken dikkat edin. Eğer videoyu beğendiysen kalan diğer oyunları da çekebilirim. Görüşmek üzere.